Bugün size oyun dünyasının son günlerdeki en bomba haberlerini getirdim. İlk olarak anlatmaya Hogwarts Legacy iki haberleriyle başlamak istiyorum. Oyunun yapımcıları ekibe yeni insanlar katmak için iş ilanı vermişler. İş ilanının detaylarına bakarsak açık dünya aksiyon R P G oyunu ve servis oyunundan anlayan birilerini aradıklarını yazmışlar kısaca. İlk kısmı anladım da servis oyunu kısmını anlamadım. Warner Bros yani oyunun para kaynağı olan firma bu online takıntısı yüzünden gerçekten insana saç baş yoldurtacak cinsten. En son yaptıkları oyunda büyük maddi zarar etmeleri bir yana oyun gömüldükçe gömüldü. Dünya eleştiri yediler. Hatırlarsanız ben de bununla ilgili bir video yaptım. Onu da merak edebilirsiniz. Üstteki linkten bakabilirsiniz. Büyük ihtimalle gene Hogwarts Legacy ikide de servis oyunu kafasına gidiliyor. Ben yapımcı firmanın böyle bir işe girişmek istediğini zannetmiyorum. Gene Warner Bros'un dayatmasıyla girdiklerini düşünüyorum. O nedenle birazcık sinirlendim. Açıkçası bu olay biraz da beni korkuttu. Ama gene de oyunun bu olaylara rağmen iyi olacağını düşünüyorum. Zaten yapımcı ekip oyundan dehşet bir para kazanınca paranın büyük kısmını tekrardan oyuna yatırdıklarını ve oyun üzerinde daha çok çalışmaya başladıklarını söylüyor. Bu açıklamalar tabii ki de insanı sevindiriyor ama bu açıklamalar boş da olabilir, yani bilemiyoruz. Ama bence Hogwarts Legacy iki ne olursa olsun kötü bir oyun olmayacak diyebilirim. Yapımcı tabii ki beklemediği derecede büyük bir sükse yaptı. Bu sükseden dolayı da tabii ki de ne yapacaklarını şaşırmış, afallamış olabilirler. Ama bence gene de bu engelleri çok rahat aşabilecek bir firma. Bu saydığım nedenlerden dolayı oyundan oldukça çok umutluyum. İlk oyunda rol yapma kısmı çok önemli değildi. Misal bunun eksiklerini toparlayıp iyi bir devam oyunu olmasını bekliyorum. İlk oyunda rol yapma kısımlarında A seçeneğini de seçseniz, B seçeneğini de seçseniz hemen hemen hepsi aynı sonucu çıkıyordu. Sadece işte eğlence olsun, laf da olsun diye koymuşlardı biraz. Ama bence bu oyunda biraz daha oyunu etki eden bir hale getirirlerse gerçekten çok güzel olur. Zaten marka çok büyük. Eğer ilk oyunda kullandıklarını birkaç tık daha ileriye götürebilirlerse gerçekten gene bir hit olur. Efsane olarak çıkış yapan bir oyun olur. Zaten ilk oyun dediğim gibi çok başarılı bir oyundu bence. Eksikleri var mıydı? Vardı. Ama iki bin yirmi ikinin en çok konuşulan, en çok satan oyunlarından biriydi. Ayrıca yabancı basında da okuduğum sızıntılara göre iki bin yirmi dört sonbahar kış gibi duyurulacağı, hatta iki bin yirmi beş sonbahar kış gibi de çıkacağı söyleniyor. Belki oyun iki bin yirmi beş tarihinde de duyurulabilir diyorlar ama iki bin yirmi beşin sonbahar kış aylarında çıkacağını neredeyse kesin gözüyle anlatıyor. Hem de birçok kaynakta okudum bunu. Ve Baldur's Gate ile ilgili çok şaşıracağınız bir duruma göz atalım. Baldur's Gate üç biliyorsunuz çıkış yaptıktan sonra çok sevildi, çok fazla ödül aldı. Bunun üstüne bazılarımızın bildiği gibi yapımcı firma artık serinin devam etmeyeceğini, R P G türünde gene bu tarz şaheser oyunlar üreteceklerini açıkladı. Ama artık oyunların adının Baldur's Gate markası altında olmayacağını da açıkladılar. Ama çok değişik bir haber çıktı gündeme. Bu da gündemde bayağı kaldı, konuşuldu. İlk başta yapımcı firma Baldur's Gate için çok büyük bir ek paket yapmaya başlamış. O paket çok büyüyünce bir devam oyununa çevirmişler. Çoğu oyunun zaten geliştirme süreci de böyle oluyor. Misal Resident Evil yapımcıları da Resident Evil yaparken dozu biraz fazla kaçırdıklarını fark ediyor. Devil May Cry diye yeni bir seri yaratıyorlar. Devil May Cry serisi de aslında Resident Evil'ın birazcık abartılması sonucu ortaya çıkmış bir seridir. Çoğu oyun aslında bu şekilde çıkıyor. Bu oyunda bir ek paketten çıkmış. Ama bu oyunda ilginç olan kısım Oyunun oynanacak seviyeye kadar getirildikten sonra iptal edilmesi olmuş. Ama neden diye sorarsanız çıkış yapmasına zor olduğu için iptal edildiğini ekledi yani anlatan kişi. Bazılarınız anlamamış olabilir. Zaten oyunu hazırlamışlar. Önlerinde bir engel yok. Neden iptal ettiler diyorsanız dikkatle dinleyin bakın burayı. Biliyorsunuz oyun yapan firmalar Baldur's Gate ismi için bir lisans hakkı ödüyor. Baldur's Gate'in lisans hakkı A firmasına ait, yapımcı da B firması. B firması misal veriyorum yüzde üstünden anlaşıyor. Oyunun satışlarının yüzde yirmisi diyor sizin diyor. Oyun ne kadar satarsa belli bir yüzdelikten pay veriyor. Veya bir rakam üstü anlaşabiliyorlar. Mesela The Witcher'da da beş bin mi on bin dolar mı ne ödemişler kitabın yapımcısına. Ondan sonra lisans hakkını temelli olarak almışlar. Hatta kitabı yazan adam bir ara çıkıyordu, beni dolandırdılar işte, ben yok efendim çok az para aldım isim hakkı için falan filan diyordu. Yüzdelik teklif etmişler, kitabın yazarı kabul etmemiş. Baldur's Gate kısmında ise yapımcı e, yüzdelik teklif etmiş. Yüzdeliği de kabul etmişler. Yüzdelik üstünden anlaşınca oyunda deli gibi satınca gerçekten çok büyük rakamlar vermişler karşı tarafa. Bunu tekrardan ödemek istemedikleri için açıkçası. Bu yüzden bu oyunda geliştirdikleri şeyleri, bu hazırladıkları kısımları başka bir projeye kaydırma yaşanmış diyebiliriz. Ama yine de bizi üzdü. Sonuçta başka bir oyuna da aktarılacak olsa Baldur's Gate adı altında yeni bir oyun görmek herkesi mutlu ederdi diye düşünüyorum. Bu üzüntüden sonra hepinizi sevindirecek bir haber var. Dün itibariyle Mafia Definitive Edition Game Pass'te ücretsiz oldu. Son yıllarda benim en sevdiğim remake'lerden biri. Gerçekten orijinal oyunu çok severdim ama bu oyunda bir o kadar sevdim. Gerçekten farklılıklar bulunduran bir oyun. Yani iki tane grafiği güncelleyip üç beş tane animasyon ekleyip ben remake yaptım abi diyen oyunlardan değil. Temel mekanikleri aslında Mafia üçün üstüne kurulu olan bir oyun. Araba sürüşü, silah kullanımı. Zaten Mafia üç bu konularda çok başarılı bir oyun aslında. Tek sıkıntısı oyun aşırı tekrar etmesiydi. E bu oyunda da bu hatalar düzeltince on numara bir iş olmuş. Yani başına oturup bir film edasıyla oynayabileceğiniz on saat süren bir macera aşağı yukarı. Misal ben bu oyunu tek oturuşta bitirdim. Yıllardır bir oyunu tek oturuşta bitirmiyordum. Bu oyun o kadar sardı ki beni, zaten dört gözle bekliyordum. Hemen oyunun çıktığı günü aldım, oturdum, tek seferde bitirdim. Bir Hollywood filmi kadar da eğlendim. Açıkçası oyun çıktıktan üç dört ay sonra tekrar oynadım. Gene eğlendim. Yakın zamanda size bir video hazırlamak için bunu da incelemesini çekmiştim hatırlarsanız. O incelemeyi çekmek için bir daha oynadım oyunu. Eğer oyunu daha detaylıca merak ediyorsanız inceleme videosuna da yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Eğer Game Pass üyeliğiniz varsa kesinlikle oynayın bu oyunu. Yoksa da bir mafya hikayesi oynamak istiyorsanız Game Pass bile alınabilir. Zaten bu oyunu bir günde bitirirsiniz ya da hadi bir günde bitirmeyin, bir haftada bitirin, üç dört günde bitirin. Sonra Game Pass'te bir sürü daha oyuna bakabilirsiniz. O nedenle oyunu almaktansa Game Pass'i almanızı tavsiye ederim. Zaten oyunun fiyatı biraz pahalı. E, Game Pass'in bir aylık üyeliği oyunun fiyatından daha ucuza geliyor hemen hemen. Aynı fiyatlara da geliyor olabilir yani yakın fiyatta. Game Pass alın, bu oyunu üç dört günde bitirin. Geri kalan yirmi yirmi beş günde de daha fazla oyun oynayabilirsiniz açıkçası. Çünkü bu oyun öyle devamlı oynayacağınız bir oyun değil. Bir kere oynuyorsunuz bitiyor. Bir daha oynayamıyorsunuz. Benim gibi anca iki üç senede bir tekrar oynayabilirsiniz. E o zaman da bir daha alırsınız abi. Evet, son haberimize gelelim. Witcher'la alakalı. Witcher'la alakalı bir örnek vermiştim. Cuk oturdu vallahi üstüne. Witcher dört ile alakalı oyunun yapımında çalışan bir yapımcı Açıklamalarda bulundu ve bize şu bilgileri verdi. Witcher dört en iyi C D Projekt Red oyunu olacak dedi. Bu düpedüz bir gazlama cümlesi değil aslında. Oyunun üstünde çok çalıştıklarından dolayı bu açıklamaları yaptı. Biliyorsunuz C D Projekt Red kendine ait olan bir oyun motoruyla yapıyordu oyunlarını. Red Engine diye bir motor kullanıyordu. Sonra motoru değiştirdiklerinden bahsettiler. Hatırlarsanız Cyberpunk'ın çıkışında çok fazla problem yaşadılar bu motor yüzünden. Yeni olarak Unreal Engine beşe geçtiklerinden bahsettiler. Bu Unreal Engine'a geçiş gerçekten oyunların grafiklerinde olsun, canlılığında olsun gerçekten çok büyük etki yapacaktır. Aslında o cümleyi açıklamak istediği en iyi oyun olacak diye bahsetti. Bu gelişmelerden bahsetmesi bence de iyi bir oyun olacaktır. Yaptığı diğer açıklamalara bakalım. Firmanın Cyberpunk'ın devam oyunu hem de yeni bir Witcher oyunu üzerinde uğraştığını bahsetti. Ama bu oyunların çok erken aşamada olduğunu ve bunları görmemize daha çok uzun süre olduğundan bahsetti. O nedenle çok heyecan yapmayın diyeyim. Sonuçta iki bin yirmi yılında Cyberpunk'ı çıkarttılar. Üzerinden dört sene geçmiş olsa da Cyberpunk'ı toparlama süreci, D L C'leri falan filan derken yeni bir oyuna daha yeni yeni yüzde yüz odaklanabildiler. Birkaç sene içinde yeni bir Cyberpunk oyunu veya Witcher oyununun fragmanını görürüz. Bence diyeyim ama yüzde yüz düşüncem bu. Önce Witcher oyununu göreceğiz. Hatta bence kesin olarak bu yani. Benim düşüncemi geçin. Kesin olarak önce Witcher oyununu göreceğiz. Sonra Cyberpunk'ın devam oyununu görürüz. Witcher oyununu görmemize birkaç yıl kaldı diyebilirim. Yani iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi gibi. Hatta belki iki bin yirmi beş gibi bile görebiliriz oyunu. Benim tahminim yirmi altı yirmi yedi gibi oyunun çıkış yapacağıdır. Belki seneye gösterirler bir inceden. Ayrıca oyunda Geralt'ın kesin olacağını da belirtti. Bu gerçekten insanları bir gülümsetti. Geralt olacak olmayacak diye bayağı tartışılıyordu. Aslında bu tartışmalara da bir son getirdi diyebiliriz. Oyun dünyasında kısaca son günlerde gündem bunlar. Benden bu videoluk bu kadar. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Ha bu arada da söylemeyi unutmayayım. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.